Hizmetler için değil, bu hizmeti kimler yapıyor onun için dikildiler. AK Parti yapıyor. AK Parti iktidarı yapıyor. Öyleyse bizim bir yerden bir şeyler yapıp sandıkta başaramadığımızı sandık dışı yollarla başaracağız dediler. Ve bir de maalesef sevgili kardeşlerim, kimsenin etnik kökeni, kimsenin inancı, mezhebi, ideolojisi, düşüncesi bizim nezdimizde ötelenmiş değildir. Çünkü biz bu milletin, bakın dikkat edin, elli milyonun demiyorum veya yüzde ellinin demiyorum, yetmiş altı milyonun efendisi değil, hizmetkarıyız. Biz birlikte Türkiye'yiz. Biz biriz, beraberiz, kardeşiz. Değerli kardeşlerim, Türkiye'de yaşanan hadiseleri bütün tarafsızlığımızla, bizim anlayışımız bu. Okuruz, analiz ederiz, değerlendiririz, ondan sonra da adımımızı atarız. AK Parti iktidarının başarısı gerginlik, çatışma, kutuplaşma asla değildir. Ancak şunu bilmeleri lazım. Biz Asım'ın nesliyiz. Asım'ın nesli nedir? Birilerinin işine gelmeyebilir. Ne diyor Akif? Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum.
Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Kaldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. Sevgili kardeşlerim, biz nasıl demokrasiye, seçime, milli iradeye saygılıysak herkesten ama herkesten çok haklı olarak bize de saygılı olmalarını istiyoruz. Ve biz, biz yola çıkarken bir şey söyledik. Hedef ileri demokrasi dedik. Ve bunu başaracağız. Kardeşlerim,
Ne yapacaklar? Burada mı kalacaklar? İki dakika.
emaneti veren millettir. Emaneti alacak olan da sadece millettir. Millet dışında hiç kimse gelip de bu emanete el uzatamaz. Sandık dışında hiç kimse bu emanete kastedemez. On buçuk yıl geçti. On buçuk yıl boyunca bu emaneti kutsal bildik. Canımız gibi koruduk. Bundan sonra da canımız gibi korumaya devam edeceğiz. Orada bir sıkıntı var galiba. Şu açalım orayı. Açalım orayı. Evet. Güvenlik, güvenlikten şöyle yardım alalım. Bu kardeşimizi öyle hemen çıkaralım.